Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyiciler. Bir videoma daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gene size bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Bu aralar çok ama çok P U B G oynuyorum arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'in yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef ee, sezon yenilendiği için rütbemiz düşüyor arkadaşlar. Yani yarın arkadaşlar As Ligi'nde olamayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum altında mı olurum, platinde mi olurum, taşta mı olurum, onda mı olurum, bunda mı olurum, hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama As Ligi'nden düşeceğiz arkadaşlar. Ama biz yine de pes etmeyeceğiz, yılmayacağız. Ve son gaz gene As Ligi'ne yükselmeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman P U B G'nin yirmi altıncı bölümüne tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek aşağıdan kanala abone olduysanız, like attıysanız, aşağıdan da bildirimleri açtıysanız, bunların hepsini yaptıysanız çok ama çok teşekkür ediyorum diyerek o zaman videomuza hızlıca başlayalım arkadaşlar. Hemen klasik rütbeli Livik arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi mod gitmiyor, sezon yenileniyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar yeni sezona geçiyoruz arkadaşlar. Video dediğiyle oyunda yeni sezona geçiyor oyun. O yüzden arkadaşlar e, mod gitmiyor ama lig, e, As liginden As, As gidiyor arkadaşlar yani. Doğrusu As liginde olamayacağız arkadaşlar ama mod e, gene aynı yerinde kalacak arkadaşlar. Gene aynı modu sizlerle oynayacağız ama As liginde oynayamayacağız arkadaşlar. Platinde mi oynarız, altında mı oynarız ama hiçbir fikrim yok. O zaman yarın çekeceğim yirmi diğer videoda, diğer P U B G videosunda bunu zaten sizler de görüp şahit olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hızlıca klasik rütbeli Livi'ye abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız hızlıca başlıyorum. Hızlıca başlıyorum arkadaşlar. Hemen her zamanki gibi klasik rütbeli Livik oynuyorum arkadaşlar. Benim hiçbir zaman klasik rütbeli Livik oynamadığımı ve Erangel oynadığımı göremezsiniz arkadaşlar. Ama ama sizlere arkadaşlar söz ama söz veriyorum ki bir yer olsa bile bir sonraki bölümlerde P U B G'nin bu yirmi yedinci bölümü olur, yirmi sekizinci bölümü olur, yirmi dokuzuncu bölümü olur, otuzuncu bölümü olur ama herhangi bir bölümde Erangel oynayacağız arkadaşlar. Erangel oynayacağız. Deneyeceğiz Erangel'ı da arkadaşlar. Bu As ligi gitsin arkadaşlar. Yarın, yarınki videoda o zaman Erangel oynayalım arkadaşlar. Çünkü Erangel'da sizler belki görmek isteyen arkadaşlarım vardır arkadaşlar. Erangel'ı dediğim gibi oynarım ama tek bir seferlik oynarım arkadaşlar. Tek bir seferlik oynarım arkadaşlar. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Atıyorum arkadaşlar, e, Erangel mi oynuyorum? Bir el oynarım çünkü Erangel'da toplam tom tamına doksan dokuz kişi var arkadaşlar. Yani yüz diyelim biz. Yani bu Livi'nin iki katı daha bir katı daha fazla insan var arkadaşlar. O yüzden Erangel arkadaşlar, bir de haritası bunun gibi Livik gibi küçük değil arkadaşlar. Bayağı büyük, devasal arkadaşlar. O yüzden Erangel oynamamı isterseniz tek seferlik oynarım arkadaşlar. Eğer ölürsem direkt İkinci ele geçerim ama Erangel'de ikinci ele oynamam arkadaşlar. Ama Livik'te ikinci, üçüncü elleri en maksimum üç el oynayabiliyorum bir videoda. Daha fazlası video daha uzun oluyor. dört, beş, altı el oynasak arkadaşlar video bir saat olur yani. O yüzden maksimum üç el falan oynayabiliyorum bir videoda arkadaşlar. Daha fazla oynayamıyorum. Ama P U B G'nin de uzun uzun hali gelir arkadaşlar. Bir saat boyunca P U B G oynarım ve bunu da çekerim sizlere. Ben yaparım arkadaşlar. Zaten G T A San Andreas film tadında e, şeyi film tadında o e, şeyi G T A San Andreas'ı da zaten seri şekilde çekmiştim arkadaşlar. Onu da sizler bilirsiniz. Abo. Büyük ihtimal öldük. A K'yi alabilirsek her şey çok güzel olur. Tamam, A K'yi aldık. M dört yüz on altı. Alalım M dört yüz on altı arkadaşlar. Mermisi geldi mi? Geldi. Biraz savaşacağız arkadaşlar. Biraz kanımız donacak arkadaşlar. Ama güzel bir savaş olacak. Yanlış yere sıktık ya. Ben hedefleri düzgün tutturamıyorum bazen. Bak yine. Ya tam kafasına sık şöyle. Tamam. Şurada mermileri fullleyelim. Açıkta durmayalım. Yem olmayalım. Evet arkadaşlar, hızlıca mermilerimizi fullleyelim. Sonra biraz loot yapacağım. M dört yüz on altı mermisi de buldum. Evet arkadaşlar, hızlıca M dört yüz on altı mermisini de alalım. Bir A K mermisi daha. Arkadaşlar keşke sezon yenilenmeseydi. Asus, Asus otoritesi Asus'tası olabilirdim arkadaşlar. Ama artık o bir sonraki sezon yenilensin arkadaşlar. Sezon yenilendikten sonra bir dahaki kasmamda arkadaşlar çok fazla kasacağım. Ve As otoritesine ya As ustasına yükseleceğim arkadaşlar. As liginden sonra As ustası geliyor. As ustasına yükseliş yapacağım arkadaşlar. Umarım Allah'ın izniyle, ama o sezon yenilendikten sonra zaten yarın sezon gidiyor. Şu anda kasıp kasmamamız cidden bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Ben şu an oyunu eğlencesine oynuyorum. Rütbe kasmak için oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü eğer gitmeseydi mod, eğer bir gün içinde gitmeseydi mod arkadaşlar, mod diyorum pardon pardon çok pardon. Lig gitmeseydi arkadaşlar, As liginden düşüş olmasaydı arkadaşlar, e, maalesef oynardım ben. Gene oynuyorum arkadaşlar. Gene rütbeli oynuyorum. Gene aynı mod, gene aynı şeyler. Ama sadece As ligi yok arkadaşlar. Benim için çok önemli mi As? Evet arkadaşlar önemli çünkü As ligi gerçekten yüksek bir lig. Bazılarınız için yüksek değil, bazılarınız Fatih falandır. Bazılarınız için yüksek değildir ama benim için yüksek arkadaşlar.
Yani benim bir de as ustası olma hedefim vardı arkadaşlar. Sezon gideceğini duyunca biraz hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. Ama sorun değil. Bizim başaramayacağımız hiçbir şeyler yok. Siz destek olduğunuz sürece as ustası da olurum, Fatih ötesi de olurum, Fatih de olurum. Her şey olurum arkadaşlar. Ama sizlerin buradan aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız bana cidden motive olursunuz arkadaşlar. O zaman hızlıca kaldığımız yerden son gaz devam ediyor arkadaşlar. Sizler de bu sırada aşağıdan kanalıma dediğim gibi abone olur, like atar, bildirimleri açarsanız bu tarz videoların tekrar serisi gelecek arkadaşlar. Bu arada adam var mı? Var mı adam? Şurada çağrı kulesi gibi kullanabiliyormuşuz. Yok yalan. Evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi böyle serilerin devamı gelmesini istiyorsanız eğer sizler de aşağıdan kanalıma abone olup like atarak bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bayağı da mermim oldu arkadaşlar. Hızlıca buradan çıkacağım arkadaşlar. Nereden çıkacağımı biliyorum. Öğrendim. Şuradan arkadaşlar, şu kısımdan bak, şu işaret attığım yerden çıkacağız arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Dediğim gibi aşağı lütfen aşağıdan kanalıma abone olun, like atar, bildirimleri açarsanız bu tarz videoların devamını seri şekilde gelecek arkadaşlar. O zaman aşağıdan kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız kaldığımız yerden videomuza devam ediyor arkadaşlar. Uzun zamandır bir gündür video atmıyorum çünkü ancak şimdi atmaya fırsat bulabilirim arkadaşlar. Ee, yoksa ben birde, ikide, üçte, dörtte atardım arkadaşlar. Ama ancak bu kadar fırsat olabilir. Şu an siz bunu izlediğinizde saat yediyi on yediyi geçiyor olabilir ama bunları siz YouTube'a attığımda izliyor, izliyor olduğunuzda arkadaşlar belki de saat sekiz olmuş olacak arkadaşlar. Belki de sekiz buçuk olmuş olacak. Çünkü cidden yayınlanması arkadaşlar bir o kadar daha sürüyor arkadaşlar. Yani yayınlanması yirmi dakika, maksimum yirmi beş dakika sürüyor. Videoyu çekmek de yarım saat desen işte elli beş dakika falan sürüyor maksimum. Yani video desen yarım saat, e, e, yayınlaması desen yirmi dakika desek hadi maksimum yirmi beş dakika. Yani dediğim gibi elli beş dakika maksimum bir saat sürüyor. Bir saat sonra da zaten saat sekiz olacak arkadaşlar. Yani sekizi geçecek doğrusu. Hızlıca arkadaşlar bu arada Misteğini atlamak istiyorum. Evet, Misteğini atlayacağım arkadaşlar. Misteğin eski Misteğini çok ama çok özledim arkadaşlar. Öyle böyle değil. Eski Misteğin. Bu Misteğin yeni Misteğin değil arkadaşlar. Ama sezon yenilendiğinde, mod gittiğinde bu eski Misteğin gidecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Bu eski Misteğin zaten şöyle tepeden kuş bakışı görenler bile eski Misteğin olduğunu anlarlar. İçine girmelerine gerek yok. Tam da çatıya kondum ha. Buradan aşağıyı kontrol edebilirim. İyi olacak. Aşağıyı kontrol edek etmesine de arkadaşlar. Aşağıda adam yok ki. Karşı dama atlayacağım. Ah ya. Ucunda. O zaman camdan girelim.
Hızlıca bunları da alalım arkadaşlar. Eski misteğini arkadaşlar şöyle evi göstereyim. Ben burayı çok iyi biliyorum. Burada az savaşmadık yani. Cidden eski misteğini şöyle göstereyim. Burayı hatırlarsanız buradan geliyorduk böyle. Eski misteğinde arkadaşlar eski sezonda şöyle karşıda adam ne oluyordu? Buradan böyle tarıyorduk ne bileyim. Burada bayılıyorduk böyle düşüyorduk düşüyorduk yürüyorduk böyle. Sonra tekrar buraya geliyorduk, bize uyandır şey yapıyorlar, kaldırıyorlardı, tekrar tarıyorduk. Sonra birimiz diyordu yukarı geçin, hadi gidiyoruz yukarı, yukarıyı kontrol edin diyorduk. Biz böyle yukarıya pusup yukarıdan ayrı tarıyorduk. Sonra tekrar geliyorduk buraya, arkaya geliyorduk, arkadakileri tarıyorduk, tekrar buraya geliyorduk, böyle kontrol ediyorduk. Çok güzel zamanlardı. Eski P U B G cidden çok güzel bir oyundu. Gene o güzel bir oyun arkadaşlar, kötü değil arkadaşlar. Şu eski mesleğinde eskisi gibi adam olabilse keşke. Eski mesleğinde yirmi beşten otuz kişi belki vardı arkadaşlar. O kadar kişi atlıyordu ama şimdi bir kişi bile iki kişi bile yok maalesef. Ama eski mesleğin olsaydı belki buradan anca e, bizi belki de ne, e, şey yani bizi buradan zor çıkardık cidden. Zaten Erangel eski P U B G, eski P U B G yani eski ilk oynadığımızda P U B G arkadaşlar. Zaten Erangel League, Erangel modunda Pochinki'yi zaten hiç düşünmeyin arkadaşlar. O felaket bir şeydi arkadaşlar. İçeri girilmiyordu, ayak basılmıyordu Pochinki'ye, cidden o kadar kalabalıktı. Yani oyunda doksan kişi varsa doksan kişinin içinden kırk kişisi Pochinki'ye atlıyordu. O kadar kalabalıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki killimiz var. Niye bu kadar az killimiz oldu ben de anlamadım arkadaşlar ama zaten As Ligi'nden gideceğiz. As Ligi'ne bir daha As Ligi'ne bir daha yükselmeye çalışacağım. Sıkıyor birisi bana. Ben gördüm. Ağaç arkasında. Şş, dürbünsüz onu öldürürsem e-sporcuyum. Bu çok felaket sıkıyor ama ya. Keşke dürbünüm olsaydı. Haklardım onu. Şöyle sıkacağım kafasının olduğu tam noktaya. Yok arkadaşlar, bunu öldüremem ben. Ne yapacağımızı sizler iyi bilirsiniz. Aç paraşütü. Heh. Tamam. Geliyoruz arkadaşlar. Abi çok kötü sıktı. Buraya geliyoruz. Kit basıyoruz. Şöyle şuraya geçecek de pencereden sıkmasınlar. Sonra bu kiti de alalım. Kit cidden lazım oluyor. O adamın olduğu yere gideceğim. O adamı cidden yakından öldürmem lazım. Adam orada. Cidden. Tamam.
Aa, sıksana önünde. Heh, sonunda. Alan geliyor, çok pis alan geliyor. Oo, öldük. Alan ölmüş olabilir miyiz? Alan ölmüş olmayabiliriz. Çünkü alan arkamızda ve alana geldik. Hayır hayır, alan ölmek istemem. Tamam. Alan vuruyor. Alan zaten dibimizde arkadaşlar. Hızlıca şöyle. Bir dakika yirmi iki saniye var arkadaşlar alanın gitmesine. Yani alanın tekrardan gelmesine yirmi, alan tam ortası şurası. Alan içine girmem gerek arkadaşlar. iki x alalım, cidden dürbünsüz gördüğünüz ne yaşadığımızı. iki x de buna takak. Bu neymiş? Bunu merak ettim. Bunun içinden ne çıkacak? Oo, ne oldu ben anlamadım. Daha yeni ne oldu arkadaşlar? Beni niye tepeye attı? Tekrardan ben paraşütle indim. Evet arkadaşlar, videomuz son gaz devam ediyor arkadaşlar. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Direkt hemen hızlıca alan içine girmek istiyorum. dört kilim var bu arada. Sonda yirmi, sonda yirmi, son on dokuz kişi kaldı arkadaşlar. Evet, son on dokuz kişi daha var. Bizim on dokuz kişi daha alabilirsek ve birinci oluyoruz arkadaşlar. Zaten arkadan adam sesleri geliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi serilerin devamına eğer gelmesini isterseniz aşağıdan kanalıma abone olarak, like atarak, bildirimleri açarak bu tarz videoların devamının gelmesine katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Önüme adam çıkabilir ve çıktı da. Oo, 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 fena sıkıyor bu, fena sıkıyor. Aşırı fena sıkıyor. Ölmek de, ölmek de abo. Kit basak her şey güzel. Kit basak her şey güzel. Tamam. E siz, siz satın ne işe yarayacak şimdi? Siz satın ne işe yarayacak? Siz satını, siz satın ne işe yarayacak? Kaç. Alan çok pis vurur. Alan çok pis vurur. Alan çok pis vurur. İkinci alan çok pis vurur. İkinci alan çok pis vurur. Dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Kitim yok. Lütfen. Aa, araç olacaktı. Araç, araç. Araç yok mu? Ah, ölmek de ya. Tamam, dayanabiliriz dibimizde. Tamam, dayandık dayandık. Tamam, alan içine girdik. Eee, elli üç saniye var. Bir kit basak daha, kitimiz yok arkadaşlar. Dikkatli ve idareli kullanmamız gerek. Hiç adamlarla uğraşmayacağım. Direkt ben alan içine gireceğim. Bu arada altı kilim oldu. Orada öldürdüm iki kişiden. dörtte iki ekleyin. altı olur arkadaşlar. Ah, kesin şöyle diyenler vardı. Allah Allah. Şaka yapıyorsun. Biz on sanıyorduk falan diyenler vardı. İzleyenler vardır. İzleyenler öyle demiştir kesinlikle ama. Can sağ olsun arkadaşlar ya. Can sağ olsun.
Oo. Oo. Oraya bir sis atarız ya. Evet ya. Şu, tam da şu arabanın arkasına bir sis gönderek. Tam da oraya kadar nasıl gönderebiliriz? Abo. Dur dur dur. Dur, adam her yeri kukla bırakıyor. Arkasından gideceğiz. Kapıyı kapat. Şimdi arkasına çıkacağız. Ondan daha hızlı. Dur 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 dur. Oh. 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 Ay, biz adam geliyor sandım. Nerede sisten de göremiyorum ki adam tarayayım. Bu mu? Adam bu mu? Aman birazdan sis gider, biz kit basak zaten. Abo. Abo. Adam loot'unu almam lazım. Acil adam loot'unu almam lazım. Adam burada mı? Tara. Dipleri tara. Tara. Adam nerede? Adam ölmüş ki çoktan ya. Oo. Kit, kit cidden lazım arkadaşlar bize. Oo. Tamam, bizim şeye de ihtiyacımız vardı. M dört yüz on altı mermisini zaten. Zaten adam da geliyor. Ben şundan basayım. Fullleyeyim canımı. Bas bas. Aa, birinci olduk. Birinci olduk arkadaşlar. Çok mutluyum, birinci olduk. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda aşırı mutluyum. Birinci olduk arkadaşlar. Hızlıca lobiye gitsin. Evet arkadaşlar, şu anda lobideyiz arkadaşlar. Bu arada Free Fire'de gelecek arkadaşlar. En son Free Fire bayağı uzun on gün falan oldu, çekmiyorum. Free Fire'da gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman hızlıca ikinci elimize geçelim arkadaşlar. Aşağıda kanalımıza abone olursanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız o zaman hemen hızlıca daha fazla sizleri bekletmeden ikinci elimize geçelim sayın izleyici arkadaşlarım, izleyici kardeşlerim. Evet arkadaşlar, hızlıca ikinci ikinci ele geçiyorum. Klasik rütbeli Livia arkadaşlar. Uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik sizlere çok ama çok görüşürüz diyerek o zaman bay bay. Uçakta görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bay bay. Hayır arkadaşlar, galiba video kaydını unutmuşum. Maalesef. Evet arkadaşlar, maalesef bu video kaydını galiba unutmuşum. Unutmuşum yani. Açmayı unutmuşum. Cidden ve cidden özür dilerim arkadaşlar. Cidden bilerek yapmadım. Cidden açık unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, kaldığımız yerden zaten devam ediyoruz arkadaşlar.
Nerede? Tepe, en tepeye sıkı çıkalım. Hangi evde acaba? Şöyle yakından bakalım, gördüm. Oo arkadaşlar bu ne? Çete mi bu? Anlamadım. Oo. Oo, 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 oo. Cidden arkadaşlar sıkıntı. Kitimizi basalım. Aşağıya sisimizi bırakalım. Tamam. Tamam, bunları da aldık arkadaşlar. Hızlıca canımızı fullleyelim. Abo çok sıktı, çok sıktı. Hızlıca canımızı fullleyelim arkadaşlar, cidden ama aşırı fazla sıktı ama S K S'mde altı x var. Ben onu haklayacağım. altı x'e S K S ile haklayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca kaldıralım kafamızı. Kafamızı kaldırdık. Hemen hızlıca nerede olduğunu tespit edelim. Nerede arkadaşlar, sizler görebiliyor musunuz? Ağaç, taş, nerede arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Gördüm karşıda. Karşıda. Kitimizi basalım zaten onu, onu baydım arkadaşlar. Hiç yanına gitmeyeceğim. Onu kendiliğinden ölür. Ya da kendini kurtarıyorsa kurtarsın. O adamı gördüm ben. Tamam, onu da aldık. Bu arada S K S almamız cidden ama cidden güzel oldu. Gördüğünüz gibi adamları takır takır indiriyoruz arkadaşlar. Cidden bize çok ama çok yardımcı oluyor S K S. Buradan da S K S'ye teşekkür ederim. Adam var bir tane daha. Tamam, güzel arkadaşlar. Bu arada her yere bakıyorum ki adam var mı yok mu? Sisimiz var mı? Bunu buraya dikebiliriz miyiz? Adam da zaten var. Geliyor. Dikelim şunu şuraya. Tamam.
Şunu da açalım. Tamam. Adam sesleri yakından geliyor arkadaşlar. Oyunda biraz maalesef kasmaya başladı cidden ama cidden kusura bakmayın arkadaşlar. Videomuz zaten kaldığı yerden son gaz devam ediyor arkadaşlar. Bu arada tekrardan P U B G'nin yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. sekiz killimiz var arkadaşlar. Umarım daha fazla kill alır ve birinci oluruz As Ligi'nde ve tekrardan artımızı alırız. Zaten dediğim gibi kademenin yani sezonun yenilenmesi çok ama çok az kaldı. Bugün ya da yarın yenileniyor. Yani yarın sabah kalktığımızda belki de As Ligi'nde olamayacağım. Elmas Ligi'nde, Platin Ligi'nde, Altın Ligi'nde olacağım arkadaşlar. Ama tekrardan uğraşıp arkadaşlar taça yükselmeye, As'a yükselmeye çalışacağım. Zaten arkadaşlar ben kaç defa taça, yüks-, taça yükselmek aşırı kolay. Taçı yüzde yüz olurum arkadaşlar. As, As da olurum arkadaşlar. Ee, bir aksilik falan çıkmazsa As Ligi'nde de olurum, Taç Ligi'nde de olurum. Belki eğer sezonun yenilenmesine daha varsa As otuz tası bile olabilirim belki arkadaşlar. Bu arada yukarı, şurada adam gördüm. Bu arada altı x cidden etkili. Şu ağaç arka, ağaç altından göre arkadaşlar iyi izleyin. İzleyin, tüm sniperlarımı geliştirdim. Maalesef ağaç arkasından göremiyorum. Arkadaşlar şurada iyiydi. Şurada öldürebiliyordum. Şu tarayacağım rastgele. Maalesef arkadaşlar adam bana çok yeterince uzak arkadaşlar. Alan gelmesine ne kadar var da misteyin misteyin alan içi arkadaşlar zaten biraz daha kalabiliriz burada, pusabiliriz. Oo, iki tanesini gördüm. Bir dursa isabet ettiremiyorum, bir dursa. Dursa vallahi dursa ölecek. Yani cidden. Beni gör, beni gör. Buradayım bak. Evin içindeyim. Beni gör. Gör beni. Bir dursalar şuna bak, bir tanesini vurdum. Arkadaşlar cidden ama cidden. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Mermim boş az. Bak M dört yüz on altı ile tararım. dört x ile tararım. Gel. dört x ile M dört yüz on altı ile dört x ile hiç ama hiç imkanı yok diye yediremem bile. Abi sıkıntı. Gördüm.
Tamam arkadaşlar, hallettik onu. Alan geliyor arkadaşlar. Benim acilen harekete geçmem lazım. Alan içine girmem lazım. Hızlıca şöyle sis var mı yok. El bombası var bir tek. Bu ne işe yarıyor acaba ya? Aa, şeyi çağırdı. Alan içine girelim. Burada bırakacağım aracımı. Tamam. Kal sen burada, boş ver. Bu kadar şimdilik yeter. Yeri ye, yeni pusma yeri keş, ke, yani şey yaptım, keşfettim. Aa, abo. Abo. Abo cidden sıkıntı, cidden sıkıntı. Hızlıca kiti basalım arkadaşlar. Adamın ne kadar sıktığını gördünüz arkadaşlar. Zaten sizler de şahit oldunuz. Adamın nerede olduğunu gördüm. Abo cidden riskli arkadaşlar. Adamı gördüm, bak çatıdan sıkıyor. Şu yeş, yeşil evin çatısı var ya arkadaşlar, oradan sıkıyor. Tamam. Tamam. Savaşacağız. Öleceğiz, öldüreceğiz. Ne zaman adam öldürmeye gitsem kasıyor arkadaşlar maalesef. Takım arkadaşımız da gördüğünüz gibi bu arada üç kişi kaldı. Ben çıkacağım zaten. Evet arkadaşlar, hızlıca. Kaç artı? Artı on dört aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artı dördümüzü aldık arkadaşlar. Dediğim gibi yarın ya da bugün arkadaşlar e, yenileniyor. Maç deneyimim harikaydı. Gayet on numara eğlendim arkadaşlar. Sizler de umarım eğlenmişsinizdir. Maç deneyimim yüzde yüz harika. Rakibin gücü, e, rakibin gücü tam kararında, yani çok iyi değil, çok da kötü değil, normal. Yani oynanabilecek kadar. Tekrar oynama isteği maalesef ama maalesef arkadaşlar tekrar oynama isteğim yok. Yani istekli değilim arkadaşlar. O zaman hızlıca tamama basalım ve gönderelim. Bunları da oylamak bir o kadar da zevkli ve güzel oluyor arkadaşlar. Size özünde de oyladım.
Evet arkadaşlar, hızlıca lobiye gitmesini bekliyorum. Lobiye gidince de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hızlıca lobiye gitmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, lobide şu anda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok ama çok sevindirsin diye. O zaman aşağıdan kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız bir sonraki videolarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Umarım sizi eğlendiren güzel bir maç olmuştur. Beni eğlendiren çok ama çok güzel bir maç oldu. Tekrardan ama tekrardan söylüyorum. Sezon yenileniyor arkadaşlar. Yani yarın kalktığımızda As liginde olamayacağım ama tekrar elimden geldiğince kasıp az taç olmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda tekrardan ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu videodan, videodan da kapatmadan önce aşağıdan kanalıma abone olun, like atar, bildirimleri açarsanız beni çok ama çok sevinirsiniz diye. O zaman umarım bir sonraki videolarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. P U B G Mobile yirmi altıncı bölüm sundu sayın izleyiciler.